Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmanın finaline ise sadece iki gün kaldı. Yarı final için ekranlara gelecek başarılı yarışmanın yeni bölümünde ise bir isim ikinci finalist olarak seyircilerin karşısına çıkacak. Peki, BERKAY ve Batuhan arasındaki ipler nasıl gerildi? Batuhan yarışmadan elendikten sonra sadece İsmail ve Aleyna'yı desteklediğini dile getirmiş, kendi takımında olmasına rağmen Berkay'ı desteklediğini dile getirmemişti. Batuhan'ın elendiği hafta, Poyraz, benim adada görmek istemediğim iki kişi var, bunlardan biri Aleyna biri de Batuhan, açıklamasına yer vermişti. BERKAY ise çok iyi anlaştığı arkadaşı için Batuhan'ın adını söylemişti. Batuhan ise son paylaşımıyla sosyal medyayı salladı. Peki, BERKAY için neler dedi? Batuhan, size çok mutlu olacağınız bir haber vereyim mi? Şort aldım. Hem de otelin karşısında, Yaver Market diye bir market açılmış. Orada böyle tek kullanımlık, kullan at malzemeler satılıyor. Allah'ım şu güzelliğe bak. Şunun rengine bak, ne kadar güzel değil mi? E, burada kullanır atarım artık, yorumunda bulundu. Berkay'ın elenme gecesinde böyle bir şey paylaşması ağızları açık bıraktı. Özellikle kırmızı takım sevenleri mavi takım için sürekli olarak Poyraz'ı dinlemelerinden ve sürekli onun dediklerini yapmalarından dolayı Yaver olarak adlandırılıyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.